Terör örgütü P K K, K C K'ya üye olma şüphesiyle gözaltına alınan Halkların Demokratik Partisi Adıyaman Eski İl Başkanı Mehmet Varol, çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Edinilen bilgilere göre Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen P K K, K C K terör örgütü soruşturmaları kapsamında Halkların Demokratik Partisi Adıyaman Eski İl Başkanı Mehmet Varol, birkaç gün önce örgüte üye olma şüphesiyle jandarma ekiplerince adresinde yakalanarak gözaltına alınmıştı. İl Jandarma Komutanlığı'na getirilen Mehmet Varol, tamamlanan ifadesinin ardından Adıyaman Adliyesi'ne sevk edildi. Burada mahkemeye çıkarılan Varol, yetmiş yaşında olması, sabit ikametgahının bulunması ve kaçma şüphesinin bulunmaması sebebiyle adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Konuyla ilgili soruşturma sürüyor.